Dışarı esiyor ya, güzel. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oy. Saat Türkiye'de kaç ya? 7 desek. 19. 19'a 6 ekle. 25. Gece 1 mi? Evet, gece 1 yapıyor. Çok da geç değilmiş ya. Aleykümselam Zaza. Ne yapıyorsun? Selamünaleyküm yayınlar. Abi. Aleykümselam, sağ olasın. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz? 12.47 de. Ha, 12.47 Türkiye'de. İyi baba. Bizde de akşam 18.47. Şu an 48 oldu. Bakar mısın ya? Ya bir tıraş olmaya gittim. Allah kahretmeye ya. Beni nasıl kestiler ya? Adama derdimi de anlatamadım. Şöyle diyorum, o başka anlıyor. Ben böyle diyorum, o başka anlıyor. Halime bak. Şey, ne diyor? <laughs> Neydi onun adı? Şeydekilere benzedim ya. Meksikalılara benzedim ya. Şuna bakar mısın ya? Böyle bir tıraş şekli var mı ya? Utanıyorum, o yüzden gözlük takıyorum. Oy. Türk berberi yok mu abi? Yok mu? Var mı yok mu? Mustafa şekil şükür olmuş ancak yakışmış. Abi yok, ne yakışacak ya, ben hiç beğenmedim ya. Kurban olayım, şuna bak ya. Yarısı aldı. Adama bir de fotoğraf da gösterdim. Tam saçlar normal. Hadi tamam, istediğim şekilde oldu da. Yok şeyi, sakalı yapamadılar ya. Çocuk bir de o kadar uğraştı ya. Saçı kesmiş, sakalı bozmuş. Evet, sorma, sakalı bozdu. Saç normal. Saç benim istediğim şekil zaten. Saç bunu istiyordum. Adama fotoğraf da gösterdim. 30 kere yaklaştırıp yaklaştırıp baktı. Bir kesiyor duruyor bakıyor. Bir kesiyor duruyor bakıyor. Bir kesiyor duruyor bakıyor. Ama yine de olmadı abi. Yapamadı yani. Yapacak bir şey yok. Uzayacak kökü bizde nasıl olsa. Üf, nasıl sıcak ya. Yok abi ya, çok sıcak geliyor bana ya.
Neyse size biraz etrafı göstereyim. Sağa sola bakın biraz. Ben kendimi beğenmiyorum şu an. O yüzden siz sağa sola bakın arkadaşlar. Brezilya'da gideri var. Bence güzel olmuş. Brezilya'da sorun... Ay sizin ben şeyinize. Brezilya'da sorun yok abi. Sakal Adnan Oktar'ınkine benziyor. <laughs> Sorma. Selamlar cümleten. Aleykümselam. Yani baba kötü oldu ya. Vallahi kötü oldu. Hiç beğenmedim. Otelden çıkamadım. Bugün eve görüştük. Evi beğendim abi. Ev müstakil. Kocaman. İki katlı. Oo kral, Brezilya tıraşın hayırlı olsun. Allah razı olsun. Gördün mü? <laughs> Beni Meksikalılara benzetti adam. Artık dedi abi sen de bizdensin. Ne diyelim? Yapacak. Şöyle oturalım baba. Oturamıyorum da ya. Alan küçük. 33 kişiyiz arkadaşlar. Bir beğeniye yüklenirsek sevinirim. Ekrana sadece çift tıklıyoruz. Başka hiçbir olay yok. Adamsınız. Bu dayım da milletvekili herhalde. Sakat vekil. <laughs> Sakat vekil. Daha yeni öyle diyorlardı. Vekil vekil diyorlardı bu adam için. Vekilin burada ne işi varmış ya? Bir de vekil almaya gelen arabaya bakar mısın? Garip. Babacım o kamera hangi çağdan kaldı? Ver şeytan sakalı aşağı uzat. Bir rosto uçları. Babanın oğlu Kemal olmadı. Bombacı mülayim. Brezilya'ya uyar. Topal ördek olmuş o. <laughs> Brezilya'ya uyar. Uyar da ben rahat edemem abi. Ben onlara uyum sağlayamam ya. Allah sokak adamı. Her şeyi toplamış gidiyor. Bura nere? Küfür etmezsen bura nere söyleyeceğim. Burası Brezilya. Curitiba. Alex'in doğduğu büyüdüğü yer. Şırdan var. Nerede şırdan? Nerede var şırdan? Kabileler aran nasıl abi? Kabilelerle iyiler. İyi anlaşıyoruz. Ne olsun? Arada gidip geliyorum.
Arada gidiyor. Ne oluyor lan amına koyayım? Ne oluyor lan? Anam neler amına koyayım? Ne yapıyorsun dayı sen? <laughs> Gördünüz mü? Allah aşkına. Fenerlilerle. Ben onları Fenerli yapacağım. Adamı gördünüz mü ne oldu? Buraya yakın mı? Yok, yakın değil. Adam titredi la. Allah Allah. Tövbe bismillah. Farklı hayvanlar var mı abi? Dolu. Acayip acayip hayvanlar var. Hiç görmediğim hayvanlar var. O neydi bunu? <laughs> Ne bileyim. Kira nedir Mustafa? Uygun mu fiyatlar? 2000'e buldum abi. 2000 real. Ne yapıyor oğlum o? <laughs> Herif yürürken boşaldı. <laughs> Sorma sorma. Bir acayipti. Böyle tipler de çıkabiliyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Ama öyle normal tipler de var. Böyle acayip acayip. Ama burada körler çok var arkadaşlar. Amerika benim. Amerika mı? Arkadaşlar 57 kişiyiz. Bir beğeniye basalım. Dayı dur bana vurma. Kurban olayım sana. Bir beğeniye basalım arkadaşlar. 57 kişiden bir 50 kişi bence beğeniye basar. Bizim millet takmış kiraya. Abi ne yapacak? Kira ucuz mu değil mi? İnsanlar merak ediyor ya. 2000 reale buldum. Güzel de ev, müstakil, iki katlı. Siz Amerikalı mısınız? Yok, ben Konyalıyım. Abi ben geleceğim buraya inşallah. İnşallah bekleriz. Münih mi? Münih, Münih. Yok, Köln. Abi yayında sana Fener.